Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Burada sırlar paylaşılıyor ama isimler ve kimlikler gizli kalıyor. Sizlerin bana ulaştırdığınız ve yaşamış olduğunuz paranormal, parapsikolojik, spiritüel, metafizik, uzaysal varlıklarla, UFO'larla ilgili deneyimlerinizi kanalımda okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum ve mutlaka her şeyden önemlisi isimlerinizi gizli tutuyorum. O nedenle sizlerle İsimsiz Sırlar Kulübü'nde buluşuyoruz. Bugün paylaşacağım olay bir hanımefendiden, bir anneden geliyor. Öyle bir anne düşünün ki hem burada, bu hayatında, dünyada çocukları var, hem de başka bir yerde fizik alem olmayan, en azından bizim bildiğimiz fizik kurallarıyla işlemeyen başka bir boyutta da çocukları olmuş ve onları görme imkanı yakalamış. Çok derin, çok ayrıntılı, ilginç bir yaşam öyküsü ve beni çok etkiledi. Eminim sizler de videonun sonunda aynı düşünceyi, aynı duyguları paylaşacaksınız. Ve bu hanımefendi bence farklı çeşitte olaylar yaşamış. Bazıları dünya dışı varlıklar tarafından kaçırılma, bazıları dünya dışı varlıkların neden olduğu ya da tasarladığı astral deneyimler. Bazıları haberci rüyalar. Şimdi astral rüya diyebileceğimiz bir olayla başlayalım. Ve diyor ki rüyamda 5 çocuğum olduğunu görüyorum. 5. Hepsi daha bebek. 2 tanesinin ölü olduğunu görüyorum. Ama birisi bana, bir şahıs bana onların ölü değil, dondurulmuş olduğunu söylüyor. Emzirirsem yaşadıklarını görebileceğimi anlatıyor. Bu kaçırılmalar sırasında ve dünyalı annelerden bebek doğduğu zaman, melez bebekler doğduğu zaman mutlaka kişiye yaşatılan bir deneyim. Aslında bunu erkekler de yaşıyorlar. Yani kaçırılan kişiye belli bir süre sonra bebeği gösteriliyor. Bu senin çocuğun deniyor. Bu olay bir uzay gemisinde, bir yeraltı tesisinde olabiliyor. Bakın yeraltı tesisleri çok önemli. Burayı unutmayalım.
Ve genelde getirilen bebek ya da bebekler cansız gibi, çok zayıf, çok cılız, cansız gibi dururlar. Ama o etrafınızdaki aracı varlıklar, yani melezler der ki, hayır senin çocuğun ölü değil, ona dokun. Mesela erkeklere derler ki ona dokun, senin elinin sıcaklığıyla canlanacak. Hakikaten bu olur. Kadınlara da emzir derler veya işte kucağına al derler. Ondan sonra o bebek canlanır. Burada da onu görüyoruz. O kadar güzel bebekler ki anlatamam. Ben cinsiyetlerini görmüyorum ama emzirdiğimi kız olarak hissediyorum. Bebekler farklı. Bembeyaz ama dokunduğumda et hissi değil de sanki şişirilmiş bir plastik gibi. Orada diğer çocuklarım da vardı. Ama şimdiki halleri değil, bebek oldukları zamanlar. Ayrıntılı görmüyorum ama biliyorum onlar benim çocuklarım. Şimdi aslında hanımefendinin gerçek hayatında bugün yetişmiş 3 evladı var, 3 çocuğu var. Fakat bu astral deneyimde melez çocuklarının yanında gerçek hayatta sahip olduğu 3 çocuğunu da görüyor. Uyandığımda daha dünyaya gelmeden 2 çocuğumu neden ve nasıl kaybettiğimi hatırladım. Bu ne demek? Çünkü hanımefendinin ilk 2 bebeğini esrarengiz bir şekilde kaybetmiş. Yani gerçek hayatta. İlk çocuğumu hamileliğin 16. haftasında kaybettim. O dönemde doktor kontrolüne gidiyordum. Hatta ultrason görüntüleri var. Bir hafta önce gittiğimde çocuk vardı ama bir hafta sonra bir sağlık sorunu yaşayınca tekrar doktora gittim ve bana doktor çocuk yok, görünmüyor. Cerrahi müdahale yapmamız gerekli. Ama belki bir daha anne olamayabilirsiniz, çok riskli dedi. Bu da genelde dünya dışı varlıklar tarafından seçilen ve melez bebek dünyaya getirmesi için kullanılan annelerde yaşanan bir durum. Evet, önce bir hamilelik başlıyor, doktora gidiyor anne adayı, testler yapılıyor, görüntüler çekiliyor ve bebek var. Fakat sonra ani bir rahatsızlık sonucunda tabii ki anne adayı doktora hastaneye gidiyor ve tekrar bakıldığında bebek kaybolmuş oluyor. Bu o kadar çok yaşanan bir durum ki kaçırılan annelerde size anlatamam. Ben 2 hafta yataktan kaldırılmadan hastanede yattım. Çok ağladım, çok üzüldüm elbette.
Arkasından yeniden bir hamilelik gerçekleşiyor ve bu bebeği de benzer şekillerde kaybediyor. İkinci bebeği de yine tuhaf şekilde kaybettim. Bir gün evde bayılınca hastaneye kaldırıldım. Orada hamile olduğum söylendi. Ben de imkansız olamaz çünkü koruyucu ilaç kullanıyorum dedim. Hatta bana 3 aylıktan fazla denildi. Bu da çok ilginç. Hamile kalmamak için bir önlem alınmış fakat ona rağmen 3 aylık bir bebeğe sahip. Her şey normaldi. Bebek varken bir hafta sonra kontrole gittiğimde yine bebek görünmüyordu. Her iki bebeği de 16 haftalıkken kaybetmiştim. Evet, arka arkaya kendisinden alınan iki bebek görüyorum ben burada. Ve daha sonra astral rüyada veya vizyonda o bebeklerin aslında ölmediği, dondurulduğu ve yeniden hayata dönebildikleri gösteriliyor. Sebepleri söylenmedi bana, yalnızca hepatitisten olabilir dediler. Yani arka arkaya iki bebek vefatının sebebini söylememiş doktorlar. Benim şu anda 3 çocuğum var. Yani dünyada gerçek. İlk kızım bu olaydan bir yıl sonra 1989'da doğdu. 7 yıl sonra 1996'da oğlum dünyaya geldi. Ve 7 yıl sonra da 2003'te bir kızım daha oldu. Evet ama nasıl? Yıllarca çocuklarımın sağlık sorunlarıyla uğraştım. Büyük kızımın 9 yaşında beyninde trombosit oldu. Küçük kızım ateşli sabale gibi bir rahatsızlık geçirdi. Oğlumun da rahatsızlığı vardı. Onların beyin grafikleri için devamlı hastanelere gittim. Neden olduğu bilinmedi hiç. Bana yıllar sonraki kontrollerden sonra genetik problem denildi. Evet, 3 evladında bazı sağlık sorunları yaşıyor ve yapılan bütün tahlillere, bütün analizlere, bütün bakımlara rağmen bu sağlık sorunlarının asıl nedeni bilinemiyor, genetik sorunlar deniyor. Bir de bu hanımefendinin yine uzaysal ziyaretçilerle veya kendisinin yaptığı ziyaretlerle ilgili vizyonları var ya da rüyaları var. Şunu net olarak belirtmek istiyorum. Uzaysal UFO'larla ilgili, dünya dışı varlıklarla ilgili, yakın karşılaşmalarla ilgili rüya olarak görülen her deneyim rüya değil.
Bunlar astral boyutta size gösterilen, size yaşatılan deneyimler. Örneğin sizi alıp fizik bedeninizle bir uçan daireye, bir uzaysal üsse, bir UFO'nun içine götürdükleri zaman orada yaşadığınız her şeyi hatırlamanız istenmiyor. Örtücü, gizleyici yapay hafızalar yükleniyor. Ve bu olayları rüya gibi hatırlamanız sağlanıyor. O nedenle normal rüya değiller. Neden değiller? Bir önemli nokta daha var. <clears throat> Aynı rüyayı 3 kere, 5 kere, 7 kere göremiyoruz. İstesek de göremiyoruz. Bu olaylarda rüya olarak yaşadığınız deneyimler defalarca tekrarlanıyor. Evet. Peki bu hanımefendi götürüldüğü zaman, gittiği zaman neler görüyor? Genelde siyah pelerinli, küt saçlı bebekler görüyorum. Şimdi bu küt saçlı, yani kısa kesik saçlı gibi denilen tarz doğrudan doğruya melezleri hatırlatıyor. Bebek olarak görüyor onları. Neden? Belki de aslında gördüğü varlıklar bebek değil. Neden? Şimdi uzaysal varlıklar insan psikolojisini çok iyi tanıyorlar. İnsanların hassas noktalarını çok iyi biliyorlar. Zaten senelerden beri insanları anlamaya çalıştılar. İnsanların sadece biyolojik yapılarını değil, psikolojik, ruhsal, içsel, duygusal yanlarını da anlamaya çalıştılar. Ve insanlara takılan mikroçiplerin bir görevi de buydu zaten. Yani insanlar hakkında bilgi toplamak. Hangi durumlarda, hangi olaylara nasıl tepkiler verdiğimizi anlamak istiyorlardı. Onlar da bir bakıma tersine mühendislik projesi içindeler. Yani insanlardan aldıkları bilgiyle insanlara ait olan duygular, düşünceler, tepkilere dayanılarak acaba yeni bir insan formu oluşturmak mı istiyorlar? Şimdi burada bir anneden bahsediyoruz. Çocuklarını çok seven bir anneden. Ve kişi, yani kaçırdıkları kişi, götürdükleri kişi en çok neyi seviyorsa onu kullanıyorlar. Ya da en çok neden korkuyorsa yine onu kullanıyorlar. Sizin hassas olduğunuz noktaları, kişileri, durumları biliyorlar zaman içinde ve onları size bir tür Olta olarak kullanıyorlar. Şimdi burada siyah pelerinli küt saçlı bebekler dediği aslında bebek olmayabilir. Onlar belki de bebek de olabilir ama kesinlikle melez olduklarını düşünüyorum. Siyah pelerinli olması genelde bu melezlerin bir uzun gecelik gibi tek parça giysiler giydikleri söylenir. Aslında siyah olarak görmesinde de çok fazla bir önem yok bence. Ama en azından dünyaya ait olmayan bir takım varlıkları görmüş. Bembeyaz ışık gibi parlaklar. Yani bu şahıslardan bir de ışık çıkıyor. Gittiğim yerler. Açık gökyüzü, yemyeşil masal şehirleri gibi mekanlar. Sonradan yer altında düz, kusursuz koridorlar. Şimdi sanki bir başka gezegene ya da dünyanın doğası, gökyüzü temiz ve açık olan başka bir yerine götürülüyor ve sonra da yer altına indiriliyor. Alınan bazı bilgilere göre dünyanın belli noktalarında uzaysal yeraltı üsleri var. Ve bunlarda dünyalı bilim adamları da çalışıyor. Bu konuda bazı televizyon programları yaptım. Ve elbette ki dışarıdan baktığınızda kamufle edilmiş, hiç kimseyi şüphelendirmeyecek, son derece normal, doğal bir ortam içindeler. Ama elbette ki kalabalık insanların çok sayıda nüfusun yaşadığı kalabalık şehirlerde değiller. Doğaya yakın yerde. O yüzden açık gökyüzü yemyeşil masal şehirleri dediği bence doğrudan doğruya dünyada nüfusun az olduğu belli bölgelerde. Yer altında düz, kusursuz koridorlar. Bu çok tipik. Sadece <clears throat> bedensel olarak kaçırılan kişiler değil, aynı zamanda duru görü medyumları da hem dünyada hem de başka gezegenlerde, mesela Mars'ta diyelim, var olan uzaylılara ait yeraltı tesislerini gördüler ve çok ayrıntılı olarak resimlerini de çizdiler. Ve tabii ünlü asansörler. Asansörler toplu halde insanların yeraltı tesislerine götürmeleri için kullanılıyor ve bizim bildiğimiz asansörlerden çok daha büyük. Çünkü kalabalık grupları taşımak amacıyla yapılmış ve bazen de son derece hızlı hareket edebilen, hatta dünyanın bir ucundan diğerine ulaşmayı sağlayabilen taşıt araçları bunlar. Yani sıradan bir asansör değil. Asansörlerin açılıp kapanan yerleri yok. Çok büyükler. Yanımda olan kişileri görmüyorum ama hissediyorum. Birkaç kişi var. Evet, o birkaç kişi genelde ya diğer kaçırılanlar oluyor ya da kendisine eşlik eden melezler oluyor.
Gökyüzüne yazılmış matematiksel şifreler var. 9 katlı bir bina ve duvarlarda şifreler yazılı çıkıyor. Bu hanımefendi yaşadığı deneyimlerin ardından vücudunda yine kına izleriyle uyanmıştı ve bazı çizikler vardı. Şöyle bir olay yaşamış, diyor ki hatta bir defasında iki omuz arasında sırtımda ameliyat yapıldı. O sırada bilincim yerine geldi ve ben kas katı anne karnında yatan bir bebek pozisyonundaydım. Korktum, bana uyu, bir şey yok dediler. Sanki narkoz almış gibi uyudum. Sonra bir hafta boyunca orası çok ağrıdı. Yani ameliyat yapılan yer, ama tamamen geçti. Bir başka olayda da ıslak ve nemli hissettiğim bir mekanda diz kapağımda bir şeyler yapıldı. Evet, diz kapağına acaba bir mikroçip mi yerleştirildi diye soruyorum. Bana bu işlemden sonra saydam bir ilaç verildi ve onu içtim. Evet. 2 kere kendisine ameliyat yapılmış. Biri iki omzunun arasında sırtında ki çok önemli. Genelde sırt bölgesiyle çok ilgileniyorlar. Omurgayla çok ilgileniyorlar. Ve tabii ki diz kapakları, kıkırdaklar onlar için çok önemli. Yani mikroçip yerleştirmek açısından. Rüya şeklinde gördüğüm mekanlar ya koridorların olduğu yeraltı mekanları ya da zincirlerle ağ gibi tanımlayamadığım tekerlekli sandalye gibi araçlarla gökyüzüne çıkıyordum. Bir defa baştan aşağı siyah giyimli bir kadın gördüm. Bir başka ziyarette çok uzun ve ince bir erkek ve eski Roma zamanlarındaki gibi tahtadan yapılmış bir arena. Birileri var, telepatik konuşuyorlar. Ben görmüyorum kim olduklarını. Bunlar rüya değil. Çünkü bazen çok şey görsem de hatırlayamıyorum. Evet, gördüğü varlıklar da var. Siyahlar giymiş bir kadın, tipiktir melezlerden. Çok ince, uzun boylu bir adam olarak görüyor ki o da uzaysal bir varlık olmalı. Bir de tahtadan yapılmış bir arena. Şimdi bu çok ilginç. Elbette ki uzaysal, son derece teknolojik, modern bir tesise götürülmüşken birden Roma devrine, geçmişe yapılan bir seyahat ve tahtadan inşa edilmiş bir arena karşımıza çıkıyor. Bu da yine gerçekte yaşadığı, gerçekte kendisine yapılan şeyleri hatırlamaması için gösterilen yapay bir hafıza olabilir. Ya da Bir başka yorum şu olabilir. Acaba demek istedikleri biz Roma devrinden beri ya da tarihten beri insanlarla ilgiliyiz ve tarihin her döneminde bir yerlerde izler bıraktık mı demek istiyorlardı. Hanımefendinin aynı zamanda haberci rüyaları da var. Yani bunların bir noktada artık kendisini ilgilendiren şeyler olduğunu düşünüyorum. Uzaylılarla bağlantısı var mı yok mu göreceğiz. Diyor ki, oğluma hamileydim. Hastane kontrollerine gidiyordum. Bana kızınız olacak deniyordu. Ama ben erkek olacağını hissediyordum. Bir gün rüya gördüm, daha emin oldum. O rüyamı hala unutmam. Küçükken gittiğim köyümüzdeyim. Bu arada doğup büyüdüğü köy Erzincan Kemah'ta Ardos köyüymüş. Orada bir yapay göl yapılmış ve kutsal sayılan büyük bir ağaç ve köylülerin kurban adak ettikleri bir yer var. Oranın kutsal olduğunu çocukluğumdan bilirim. Hatta o yapay göl belki de yüzyıllar önce köylüler tarafından yapılmıştı. Gölü dolduran su da kutsal sayılır. Rüyamda oradayım. Bir ağaç altındayım ve yine hamileyim. Sonra karşıma bir kurt geliyor ve bana telepatik olarak dua et, sen hamilesin, yoksa seni burada şimdi parçalardım diyor. Ben şaşırıyorum, bir kurt nasıl konuşur benimle diye. Arkasından o kurt çok yakışıklı, sarışın, kıvırcık saçlı bir delikanlı haline geliyor. Bana gülümsüyor, arkasını dönüp gidiyor. Ben bu rüyadan uyanınca oğlum olacak dedim. Ama her doktor kontrolünde hala kız olacak deniyordu. 38. haftada en son kontrolde bana erkek olacak denildi. Ben zaten emindim. Oğlum da rüyamda gördüğüm genç gibi sarışın ve kıvırcık saçlı doğdu. Ben yıllar sonra oraya gidip oğlum için dua ettim ve bu rüyamı hiç unutmadım. Oranın bir enerjisinin olduğunu anladım. Şimdi kurt sembolizmi bizim için çok önemli. Dünya dışı varlıklar tarafından, griler tarafından kaçırılan insanlar bazen büyük binalarda, şehrin içinde, apartman dairelerinde yaşıyorlar ama kaçırılmadan hemen önce bir kurt görüyorlar. Hem de evlerinin içinde hem de odalarının içinde.
Bazen bir kurt görüyorlar, bazen de bir baykuş görüyorlar. Ama her iki durumda da aslında orada ne bir kurt var ne de bir baykuş var. Sadece kendini kamufle eden uzaysal bir varlık var. Burada da bir şekilde kurt görmesi ve kurtun bir insan haline gelmesi bir dönüşümü gösteriyor. Ve tabii buradan pek çok sonuç çıkartabiliriz ama en azından haberci rüyada erkek bir çocuğun dünyaya geleceği kendisine söylenmiş. Sonradan köylülerden orada hep bir ışık olduğunu duydum belirli zamanlarda. Bu bir mitoloji olabilir ama hayatımda hala unutamadığım bir rüya anlam kazandı. Oğlum 29 Şubat 1996'da doğdu. O yıl gazetede haber çıktı. 4 yılda bir bugüne rastlayan çocuk doğumlarından. Evet, sarışın ve kıvırcık saçlıydı ve bir türlü kendi ortamına ayak uyduramayan, sanatçı tarafı duygusallığı çok ağır basan, sezgileri çok güçlü ama bunun için her şeyi içinde yaşayan hassas kalpli birisi. Sonra ben kalp atışlarında tuhaflık hissettim. Çocuk doktoruna gittim. Onu kardiyoloğa gönderdi. Eko gibi bir ses vardı. Doktoru kalp içinde ekstradan eko yapan bir kas daha var dedi. Hepsi genetik olsa gerek dedim o zamanlar. Büyük kızımın önden iki köpek dişinin olmayışı hiç çıkmaması gibi. Onu da çene doktorlarına götürdüm. Fark edince iki dişinin eksik olmasını. Sonra diğer dişler o boşluğu kapattı. Röntgende dişlerin hiç olmadığı, bunun da genetik olduğu söylendi. Size anlatmıştım. En küçük kızım şu anda 18 yaşında, 1,5-2 yaşlarda ateşsiz havale geçirdi. Tüm tetkikler yapıldı. Hatta narkoz vermek zorunda kaldıklarında hemşire şaşırmıştı. Çocuklara yapılan narkoz yeterli gelmedi. 2 defa daha tam büyükler için olan narkoz vermek zorunda kaldık dedi. Çocuklarda genetik farklılıklar var. Onları öyle kabul ettim ve tabii ki gereken tedavilerini yaptırdım. Evet, dünyaya gelmiş olan 3 evladında da doktorların, hekimlerin, hastanelerin genetik bazı farklılıkları var diye teşhis koymaları düşündürücü. Hem de sadece bir çocuğunda değil, 3 çocuğunda birden. Bütün bunların çok ayrıntılı araştırılması gerekiyor. Yani sadece sıradan bir rüyadır deyip geçmemek gerekiyor. Bazı insanların arkadaşlar, bazı insanların hayatı, etrafımızda gördüğümüz insanların hayatı herkesinki bir değil. Yani komşu olabiliriz, aynı iş yerinde çalışıyor olabiliriz, okullarda, Sınıflarda sıra arkadaşı olabiliriz. Ama dışarıdan, her şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Bazı insanlar bu insan bedeninde hiç kimsenin aklına bile gelemeyeceği mucizeler yaşıyorlar ve zaten de bunu yaşamak için, bunu deneyimlemek için dünyaya gelmiş oluyorlar. Ve şimdi bu hanımefendinin elbette ki sıradan bir hayatı yok ve şu anda sahip olduğu iki kızı ve bir oğlunun da ben yine belli bir görevle dünyaya gelmiş olduklarını düşünüyorum. Belki de o genetik farklılıklar onların genetik üstünlükleri. Umarım bundan sonra hiçbir sağlık sorunu yaşamazlar ama o genetik farklılıkların ne olduğunun tıbbi anlamda, bilimsel anlamda incelenmesi gerekir. Ve hanımefendi devam ediyor, diyor ki, sizi tanıdıktan sonra çocukluğumdan beri yaşadığım ve unutamadığım ya da unuttuklarımın tekrar hatırlanmasında sizin büyük payınız var Farah Hanım. Evet, ben asıl bunları paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum ve her bir paylaşımın bizi izleyen, bize ulaşmak isteyen ve benzer deneyimleri hayatında yaşamış olan kişilere de bir ışık tutacağını ümit ediyorum. Sonuç olarak garip şeyler yaşanmış ve bunların içinde melez bebekler var. Bazı bebekleri bırakmak zorunda kalmış. İki bebeğini, ilk iki bebeğini onlara vermek zorunda kalmış. Diğer üç çocuğunu ise burada dünyada yetiştiriyor. Bu güzel aileye çok sağlıklı, çok huzurlu bir yaşam geçirmelerini diliyorum. Ve arkadaşlar, bana ulaşmak isteyenler için e-mail adresim farahyurdozuistanbul@gmail.com. Kendinize, sevdiklerinize ve evinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.